Değerli bir isim bizlerle birlikte, Ali Murat Kırık hocamız bizlerle birlikte. Kendisine siber denildiği zaman, siber alem denildiği zaman bilgilerine başvurduğumuz değerli bir isim. Öncelikle hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk İlker Bey, merhaba, iyi yayınlar diliyorum, sağ olun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Hocam nedir Threads? Nasıl okunuyor? Bir okunuşunla başlayalım biz bu işe.
Evet, tabii. Threads aslında bakarsanız bu uygulama.
Threads.
Aynen öyle. Threads uygulaması aslında Meta şirketinin Twitter'a alternatif olarak geliştirmiş olduğu bir sosyal medya mecrası diyebiliriz İlker Bey buna.
Hı hı.
Ve şu an aslında çok popüler bir hale geldiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Şu an aslında baktığınızda 25-30 milyona yaklaşmış olduğunu görüyoruz kullanıcı sayısının. Türkiye'de de aslında ilgiyle karşılandı. Çünkü son dönemlerde Elon Musk'ın tweet görüntüleme sınırlamalarının ortaya çıkmasıyla birlikte ister istemez kullanıcıların sığınacağı bir liman olmuş oldu.
Hı hı. Hı hı.
Ama yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş olabilirler. Çünkü Mark Zuckerberg de bildiğiniz üzere geçmişte veri skandallarıyla gündeme gelmiş.
Evet.
Cambridge Analytica skandalına imza atmış. Dolayısıyla veri ihlalleri konusunda ciddi bir öneme sahip bir isim. Dolayısıyla hani Elon Musk'tan kaçıp bir şekilde siz Mark Zuckerberg'e sarılıyorsanız aslında denize düşen yılana sarılır misali gibi bir izlenim oluşmuş oluyor. O yüzden bunun da altını çizmem gerekiyor.
Evet. Şimdi başlayalım efendim. Bu nedir?
Tabii.
Şimdi bu Twitter'a bir alternatif değil mi sevgili hocam?
Evet, şimdi şöyle söyleyelim İlker Bey, bu Nisan ayında zaten bunun çalışmalarını Mark Zuckerberg gerçekleştirdiğini ifade etmişti. Metin tabanlı bir uygulama geliştirdiğini söylemişti ama bu kadar kısa sürede bunun gelişimini tamamlayıp sunulacağı açıkçası benim de beklediğim bir ihtimal değildi.
Hı hı. Hı hı.
Ama Twitter'daki görüntü sınırlaması üzerine bu hamleyi yapmış olduğunu söyleyebilmek çok zor olmasa gerek. Çünkü bu tweet görüntüleme sınırı üzerine ciddi manada bir etki edeceğini bildiği için Threads uygulamasını geliştirdi ve şu an kullanıma sundu.
Hı hı.
Kullanıma sunmasıyla birlikte de bir anda efendim insanlar buraya numara alarak girmeye başladılar. Hepimiz Instagram hesabımızla buraya erişim sağlamaya başladık. Hatta günlük bir posta 5 dakikalık video aktarabiliyorsunuz efendim.
Hı hı.
500 karakter sınırlaması söz konusu. Bununla birlikte 100'ün üzerinde ülkede Meta şirketi tarafından bu uygulamanın sunulduğu ve sizin de ifade ettiğiniz gibi Twitter'a alternatif bir mecra olabileceği söyleniyor ki 11 yıl sonra Mark Zuckerberg Twitter'dan bir tweet attı. Bir örümcek adam tweet'i o da baktığınızda.
Evet.
Yani aslında ben senim anlamına getiren bir tweet'tir o.
Hı hı.
Yani aslında artık senin özelliklerin bende de var. Yani tabiri caizse biz aynıyız anlamını verdi ve dolayısıyla aslında o biliyorsunuz bir meydan okumaları vardı bu iki ismin. İlk olarak Mark Zuckerberg'den gelmişti. Bir kafes dövüşü yapacaklar bunlar efendim Mark Zuckerberg'le biliyorsunuz Elon Musk.
Evet. Bir şey söyleyeceğim sevgili hocam.
Buyurun.
O bir espri miydi? Gerçekte böyle bir şey olamaz değil mi?
Hayır, hayır, hayır. Gerçekten yani evet efendim, yani bir Dediğim gibi meydan okuma gerçekleşti ve bu söyleniyor.
Gerçek miydi bu?
Ha, olur olmaz ama her iki tarafında bunu kabul ettiğini gördük ve dolayısıyla bu bir şehir efsanesi değil, bu bir gerçek. Ama bu kafes dövüşü başlamadan sanal ortamda Twitter Threads savaşının başladığını şimdiden söyleyebiliriz ki bu savaşın da ciddi bir etkisinin olacağını da ifade edebiliriz.
Evet.
Bakın şimdiden bu konuyu konuşmaya başladık. Daha çok konuşacağız diye düşünüyorum ben İlker Bey bu konuyu.
Evet. Şimdi sevgili hocam bakıyoruz. Bence siz de ifade ettiniz az önce bazı eksiklikleri var. Mesela ben bir kullanıcı olarak tabii ki girdim, yerimi aldım o medyada da ama takip ettiklerimi göremiyorum.
Evet, değil mi?
İşte bir DM kutusu yok.
Evet.
Belki bu hani uygulamanın bir özelliğidir ama bir kullanıcının takip ettiği isimleri görememesi bence anormal. Bu böyle mi devam edecek yoksa biraz apar topar hızlıya getirilmiş bir uygulama mı? Bir an önce özellikle bu arka arkaya şeyler Twitter'ın bu hani işte yok tweet görüntüleme sayısı bilmem ne falan çıkınca bu yüzden biraz aceleye gelmiş gibi geliyor bana.
Heh.
Bilmiyorum siz neler söyleyeceksiniz.
Çok doğru söylüyorsunuz. Hani İlker Bey bir binanın önce temelini atarsınız.
Hı hı.
Temeli attıktan sonra işte tuğlaları koyarsınız, sonra sıvalarını koyarsınız. Ondan sonra ne yaparsınız? İşte boyarsınız. Ondan sonra işte badanasını gerçekleştirirsiniz. Eksiklerini giderirsiniz. Şöyle düşünün. Bunlar sizi aldılar, getirdiler, temeli attılar. Çimentolu binaya sizi sokmuş oldular. Daha sıvaları yeni atılmış binaya soktular.
Hı hı.
Boyası yok, badanası yok. Diyorlar ki size boyasını badanasını da siz içindeyken gerçekleştireceğiz. Aynı bu durumdayız. Sizin dediğiniz durum çok doğru. Aynı şekilde bir anda oldu bittiye getirip tam bu tweet kısıtlaması, görüntüleme sınırı gündeme gelmişken bir şekilde Elon Musk'ın bu hamlesine karşı hamle gerçekleştirebilmek ve böylece Threads'i bu dönemde patlatmak önemliydi. Neden bu dönemde patlatmak önemliydi? Mark Zuckerberg akıllı bir insan. Bunu Twitter'ın çok gündem olduğu, Twitter'ın çok ön plana çıktığı bir dönemde yapmış olsaydı bu kadar ses getirmeyecekti.
Hı hı.
Bakın şu an medyanın, dünya ajanslarının gündeminde var olan bir konuyu konuşuyoruz. Sosyal medya bu kadar bizim hayatımızda ekmek gibi, su gibi önemli bir mecra.
Evet. Aynen öyle.
İlker Bey, dolayısıyla bu hamleyi bu dönemde yapmasının altında yatan en temel etmenin bu olduğunu söyleyebiliriz. Sizin dediklerinize kesinlikle katılıyorum. Bu hamleyi ortaya koymasının altında yatan en temel etmen de budur. Bütün bir entegrasyon süreci Instagram üzerinden gerçekleşti. Mark Zuckerberg bunu sever. Kendisine rakip gördüğü platformları ya satın almak ya da özelliklerini kendine entegre etmeyi sever. Bunu WhatsApp'ta gördük, bunu Instagram'da gördük. Kendine rakip olarak gördü. Instagram'ı satın aldı, WhatsApp'ı satın aldı. Kendisine rakip olarak gördüğü Snapchat'i almak için uğraştı. Çok çok mücadele etti. Alamayınca durum ve hikaye özelliğini, filtre özelliğini Instagram'a getirdi. Durum özelliğini WhatsApp'a getirdi. Daha sonra baktı ki TikTok ciddi bir ilgi görüyor. Ne yaptı? Reels video özelliğini TikTok'a alternatif bir olarak sundu. Ama gördüğünüz üzere TikTok'a alternatif oldu mu dersek bunun var olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla Meta şirketinin her yaptığı tutacak diye bir kaide söz konusu değil. Bunun özellikle altını çizmemiz gerekiyor. Threads için de ben şu an çok ön ön yargıların var olduğunu düşünüyorum. Yani ön yargılar derken öngörüler, işte Elon Musk'ı mezara koydular, kuş artık öldü dediler.
Evet.
Allah rahmet eylesin dediler. Şu an bu paylaşımları da görüyorum. Neye dayanarak bunu yapıyorsunuz? Hashtag kullanımı yok. Türkiye gündemini göremiyoruz, dünya gündemini göremiyoruz, DM kutusu yok.
Evet.
Bazı hesaplar takip ettiği takipçilerini görebiliyor. Bazı hesaplar takip ettiği takipçilerini göremiyor. Bazılarındaki özellikler tam anlamıyla çalışmıyor. Böyle bir durum söz konusuyken neye dayanarak 2006 yılından beri kurulmuş yaklaşık 17-18 senelik bir mecrayı bir anda yok sayıp Elon Musk'ın 44 milyar dolarlık yatırımını yok sayıp artık bu mecra bitti, 44 milyar dolar çöp oldu demek yanlış. SpaceX gibi, Tesla gibi şirketlerin sahibi olan bir ismin, özellikle yapay zeka konusunda şu an çalışmalar yapan bir ismin, aynı şekilde bildiğiniz üzere Starlink uydularını ülkelere satan, internet erişimi sağlayan bir şirketin CEO'sunun nasıl olur da böyle hatalara düşüp kısa bir zaman dilimi içerisinde Twitter'ı bir şekilde potansiyel olarak ortadan kaldıracağını söyleyebilmek bence ütopik olacaktır.
Hı hı.
Yani olabilecek bir şey değil. Artıları eksileri birlikte değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum İlker Bey. Bence çok erken, çünkü daha Elon Musk'ın buna hamlesini görmedik. Threads'e yönelik hamlesini görmedik. Onun hamlesini görmeden nasıl olur da Meta tekelciliğine biz iyi diyebiliriz. Bir de dediğim gibi yani Meta tekelciliği derken WhatsApp, efendim Instagram, efendim Threads, efendim bununla birlikte işte Facebook, zaten bunlar zaten mahşerin 3 atlısıydı, 4 atlısı haline gelmeye başladı.
Hı hı.
Bütün verileri şu an Mark Zuckerberg ciddi manada erişebiliyor. Dolayısıyla ben bundan dolayı biraz korkuyorum açıkçası İlker Bey.
Evet.
Yani
Şimdi tam da ben hocam buna değinecektim. Güvenlik anlamında zafiyetler var mı? Çünkü az önce siz de ifade ettiniz. Özellikle biliyorsunuz bu geçtiğimiz dönemde verilerin satılmasına ilişkin olarak Trump döneminde vesaire bir takım raporlar ortaya çıkmıştı.
hı. Aha.
Ve şimdi bu da meta tandansı, meta temalı bir uygulama ve çok enteresan bilgiler geliyor.
Evet.
Birincisi mesela bu hesabı kapatırsanız Instagram hesabınız otomatik olarak kapanıyor deniliyor mesela.
Buyur. <laughs> Evet, evet, evet.
Yani evet, neler hocam bu zafiyetler ve nelere dikkat etmesi lazım kullanıcıların?
Şimdi efendim kullanıcıları bir anda platforma dahil edebilmek için Instagram entegreli bir sistem geliştirdiler.
Hı hı.
Instagram entegreli sistem nedir? Algoritma, veri direkt olarak sizin Instagram'daki kimlik bilgileriniz, biyografik verileriniz hepsini çekiyor. Otomatik olarak ona zaten siz izin vermiş oluyorsunuz. Çünkü uygulama birbirine entegre bir şekilde çalışıyor. Tıpkı Reels uygulamasında olduğu gibi.
Hı hı.
Dolayısıyla şu an için uygulamayı birbirinden ayrı kullanabilme şansınız söz konusu değil. Yani siz Threads'i kullanacaksanız Instagram'ı da kullanmak zorundasınız. Yani ben işte Threads'i silmek istiyorum, ben buna girmek istemiyorum deme şansınız söz konusu değil. Çünkü ayarlar sekmesine girdiğinizde bunu ayrı tutabilme şansınız söz konusu değil. Dediğiniz gibi DM özelliği şu an gelmemiş durumda. Dolayısıyla sizin Threads'i kullanmamanız demek Instagram'ı kullanmamanız demektir. Dolayısıyla Threads'i silmeniz demek Instagram'ı silmeniz demektir.
Bu da bir zorunluluk, zorbalık aslında yani, değil mi?
Dolayısıyla işte şimdi aynen zaten şu an bu duruma getirmiş oldu. Yani yarın öbür gün Twitter geri adım atarsa, misalen söylüyorum, kısıtlamayı kaldırır ve insanlar tekrardan buraya geçmek ister.
Hı hı.
Bundan kaynaklı tıpkı Telegram'da, tıpkı Signal'da olduğu gibi oradaki hesaplarını kapatıp WhatsApp döneminde bunu yaptık biz.
Evet.
WhatsApp gizlilik sözleşmesini dayatınca Signal, Telegram yükledik. Ama daha sonra bundan geri adım atınca, yani alışmışlıkları terk etmek güçtür.
Doğru.
Tekrardan WhatsApp'a döndük. Birçoğumuz bunu yaptık. Şimdi aynı durumun Meta şirketi bunu yaşadığı için aynı durumun senaryosunu çok güzel bir şekilde kurguladı. Dolayısıyla ne yaptı? Bu uygulamayı heyecanla sundu. Daha sonra insanlar bunu araştırınca ya ben bunu kurdum. Bir hani bazen bir yere bakarız ya, bir mekana girdik. Meraktan geldim hemen çıkacağım.
Evet.
Geldim ama hemen çıkacağım deriz ya İlker Bey. Aynı o durum oldu. Ben geçmişken bir bakayım diye girdim, ondan sonra ne var ne yok diye girdik ama giren çıkamıyor şu an. Çünkü dediğim gibi hesabı kapatabilme şansınız söz konusu değil. Sadece bütün takip ettiğiniz ve takipçilerinizi pasif duruma getirebilirsiniz. Ha, ileride bir güncelleme gelir, update gelir. Bu zaman Threads uygulamasıyla Instagram uygulamasını ayırırlar. O zaman işte Instagram der ki Threads uygulamasını silmek ya da kapatmak istiyor musunuz diye bir bildirim sunar size. Ayarlara bir entegrasyon sağlar. O zaman o güncellemeden sonra bunu yapabilirsiniz. Ama şimdi dediğim gibi hani giriyorsunuz çıkamıyorsunuz. Şu an öyle bir durum. Hatta bu dönemde biliyorsunuz Jack Dorsey Twitter'a rakip olsun diye Blue Sky uygulamasını geliştirmişti. Hatta çok pişman olduğunu da söylemişti, Twitter'ı işletme haline getirmekten dolayı, bir şirket haline getirmekten dolayı pişman olduğunu da sözlerine eklemişti. Sonra bu Elon Musk bu adımı attıktan sonra Mastodon'a geçin, Mastodon kullanın demeye başladı insanlar. Ama şimdi bugün işte Threads çıktıktan sonra ben bugün İlker Bey ne Mastodon uygulamasını duydum ne Blue Sky uygulamasını duydum.
Evet, hiçbirisi yok yani, değil mi ortalıkta?
Zaten bugün hiçbirisi yok. Ha zaten Blue Sky uygulaması zaten artık verileri ciddi manada kaldıramadığından dolayı geçici bir süre hizmet veremiyoruz açıklaması yaptı. Şu an isteseniz de zaten Blue Sky'a üye olma şansınız söz konusu değil. Kaldıramadı veri tabanı. Bu kadar insanın bir anda geçişini kaldıramamıştı.
Evet.
Threads işte tam bir fırsat olarak değerlendi. O yüzden yarım yamalak özellikleriyle bu arenaya girmek istedi. Ben şimdi bakıyorum sürekli yeni özellikler geliyor.
Hı hı.
Takip ettiği takipçi listesi yavaş yavaş diğer kullanıcılarda da çıkmaya başlamış. Bana yazıyorlar.
Öyle mi?
Önceden yoktu diyorlar.
Ben evet yoktu şimdi Threads için konuşuyoruz değil mi bunları?
Evet.
Takipçi için.
Threads için konuşuyoruz.
Evet.
Şimdi ana Profil sayfanıza girdiğinizde, ana sayfanıza girdiğinizde takipçinizi görüyorsunuz. Şu kadar takipçi görüyorsunuz.
Evet.
Ona tıkladığınızda bazı kullanıcılar şu an takip ettiği takipçiler ya da takip isteklerini görebiliyorlar şu an İlker Bey.
Ben göremiyorum vallahi şu anda.
Bilginiz olsun. Bunda bir işte şu an size gelmemiş olabilir.
Bakıyorum.
iOS işletim sistemindekiler görüyorlar İlker Bey. Bilmiyorum siz iOS musunuz, Android?
He, iOS kullanıyorum. Ben de iOS kullanıyorum ama belki bir güncelleme gerekebilir.
Güncelleme gelecektir muhtemelen. Peyderpey bu hizmeti sunuyor İlker Bey. Bir anda sunmuyor.
Evet.
Yavaş yavaş size de ben geleceğini düşünüyorum güncellemenin.
Evet. Peki bu gerçekten, pardon hocam, sözünüzü tamamlayın sonra.
Aksi takdirde estağfurullah.
Şimdi hocam, buyurun.
Aksi takdirde bu veri ihlalleri ciddi anlamda başımıza bela olabilecek. Çünkü zaten Meta şirketi veri ihlalleriyle İlker Bey çok gündeme gelmişti. Dolayısıyla bu veri ihlalleri devam ederse bu tekelci yapı ciddi manada bizim verilerimizi de sömürmüş olacak diyebiliriz efendim.
Peki. Şimdi gelelim, gerçekten Twitter'a rakip olabilir mi? Kullanıcı alışkanlığı zordur dediğiniz gibi ama tabii bir yerde de 600 tweet sınırı ücretli olması birçok kullanıcıda da caydırıcı özellik taşıyabilir. Baktığımızda bu Threads Twitter'a gerçekten büyük bir rakip diyebilir miyiz Sayın Hocam?
Ben İlker Bey şöyle söyleyeyim. Ben değerli En Son Haber izleyicileriyle samimi bir şekilde konuşmak istiyorum.
Lütfen.
Evet, çok çok popüler, gerçekten Meta gibi önemli bir şirket var arkasında ve ciddi manada da rakip olabileceğini ifade etti. En azından algısını bu şekilde gerçekleştirdi. 11 yıl sonra Twitter'dan tweet attı. Deplasmanda da ben kazanıyorum açıklaması yaptı. Ya Elon Musk'tan bu noktada tam istediğimiz şekilde bir açıklama gelmedi. Bu fırtına öncesi sessizlik olabileceğini ben düşünüyorum. Bu hamleyi hemen bertaraf edebilecek bir kişi Elon Musk.
Hı hı.
Çok akıllı bir iş insanı. Yaptığı her hamlenin altında mutlaka bir gerekçe, bir sebep var. Dolayısıyla ben bunun çok erken olduğunu, en azından mevcut koşullar içerisinde evet Threads Twitter'ı gömmüştür, Threads Twitter'ı yenmiştir diyemeyiz. Çünkü dediğim gibi bugün ilk heyecan, ben bunu aynı Clubhouse'daki heyecanla karşı karşıya kaldığımız günleri hatırlıyorum. Tam pandemi dönemiydi.
Ne popülerdi değil mi Clubhouse?
İnsanlar, ya herkes yani Club, hepimiz bir anda oraya girdik.
Hepimiz bir anda oraya girip... Evet.
Twitter'ı bıraktık ya gerçekten yani sohbet odaları bir de davetiye üzerinden gerçekleşiyordu. Arkadaşlarımızın davetini beklemek zorundaydık. Ya İlker Bey o dönem mesela herkes sohbet odalarına girdi. Şimdi 5000 kullanıcıyı günde bulamıyorsun. 10.000 kullanıcıyı günde bulamıyorsun. Yankı odaları içerisinde sen konuşuyorsun, sen dinliyorsun. Dolayısıyla ne oldu ondan sonra? Twitter Space etkinliğini, Space odalarını geliştirdi İlker Bey.
Açtı.
Şu an Space odalarında bütün siyaset, sanat, futbol, spor dönüyor.
Evet.
Dolayısıyla ne oldu? Peki yarın öbür gün İlker Bey ben şunu sorayım size.
Hı hı.
Şimdi Instagram'ın özelliklerini Twitter dese ki ben kardeşim artık Twitter'ın aynı zamanda görsel bir yapısını entegre ediyorum, buraya geliştiriyorum ve koyuyorum dese ne olacak o zaman İlker Bey?
Evet.
Yani aynı Instagram'a yönelik özellikleri Elon Musk'la Twitter'a entegre ederse ne olacak o zaman? Yani bakın bunları çok iyi düşünmeniz lazım ve dese ki ben
Doğru. Değil mi? Bugüne kadar Mark Zuckerberg yapıyordu bu işi.
evet, evet.
Şimdi Elon Musk yapsa ne olacak? Tam tersini de işleyebilir.
Şimdi tam tersi de işleyebilir.
Kimse de bir şey diyemez. Yıllarca Meta yaptı bu işi yani.
Kim bir şey...
<laughs>
Evet, Meta bildiğiniz hani şeyler vardır ya, bazen insanlar sizin önünüze çıkar da çakma çanta, çakma parfüm size satmak için uğraşırlar, çalışırlar.
Hı hı. Evet.
Şimdi de bir nevi bu mecralar aslında Reels çakma TikTok. Efendim işte ne bileyim diğeri çakma Twitter. Zaten kendisi de dikkat ederseniz yaptığı paylaşımdan bunu anlatıyor efendim. Bakın dikkatinizi çekiyorum, yani bu manaya getirdi zaten bunu. Yani ben aslında senim demeye çalışıyor. Elon Musk yapınca peki kötü mü olacak Elon Musk açıkçası? Sadece bu sürecin iyi bir şekilde yönetilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü 44 milyar dolar yatırım yapmış bir isim savaşı yarıda bırakıp gidecek bir halde değildir diye düşünüyorum efendim. Bu da benim açıkçası kendi düşüncem ve bu savaşın daha ilerleyen günlerde çok daha ateşleneceğini, hatta bunların açıklamalarla gündeme geleceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama bu ilk heyecanları, hani ya İlker Bey şöyle söyleyeyim size, örnek vereyim. Hani Allah korusun bir kaza yaşarız, bir trafik kazası yaşarız.
Allah korusun. Evet.
Evet, Allah korusun. Araba bize çarpar ama ilk çarptığı an sıcaklıkta bacağımızdaki anlamayız.
Anlamayız.
Ben şu an onun olduğunu düşünüyorum. Yani bu heyecanla girdik şu an buraya. İlk gün ya ilk.
Hı hı. Evet.
Eskiden ben hatırlarım İlker Bey. Çocukken oyuncak alırdık, onunla beraber yatardım hatta, öyle söyleyeyim.
Doğru.
İlk aldığım telefon çizilmesin diye ekranı çok uğraşırdım. İlk aldığım ayakkabı mesela İlker Bey toz olmasın diye hemen silerdim. Şimdi mesela birkaç gün sonra alışıyoruz ya İlker Bey.
Aynen.
Alıştıktan sonra o bir haftalık hani sendromu atlattıktan sonra bakalım Threads'e yönelik ilgi azalacak mı, artacak mı? Kullanıcılar paylaşım yapacaklar mı, yapmayacaklar mı? Ya da yeni bir Clubhouse faciasıyla mı karşı karşıya kalacağız? Bunu ben zaman gösterecek diye düşünüyorum.
Bunların hepsini göreceğiz ilerleyen günlerde.
Evet ya, o yüzden yani şu an rakip olur mu sorusuna bekleyip göreceğiz şeklinde cevap vermek istiyorum efendim.
Peki. Sayın Hocam, o zaman o günler geldiğinde tekrar sizinle bir bağlantı yaparız müsait olursanız.
İnşallah, inşallah, inşallah efendim.
Çok teşekkür ediyorum bilgiler için.
Ben teşekkür ediyorum sizlere ve değerli En Son Haber izleyicilerine de mutlu akşamlar diliyorum.
Saygılar sunuyoruz size. Biz de size iyi akşamlar diliyoruz.
Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Sağ olun, hoşça kalın.
Sağ olun, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ olun, sağ olun.